He oğlum he. Kiminle konuşuyor biliyorsun?
Evet. Evet.
Gülcan'la, Gülcan'la.
Selamünaleyküm.
Şesibe bacı evde.
Gençler ne haber?
Aleykümselam.
Hay maşallah.
He.
Ya bak fırını kızdı.
Evet, fırını yaktınız. He.
Ha, şimdi Asin abi de burada.
Fırın kızdı bile.
Şeyde var diye Artvin'de.
Gülcan.
Şesibe yengenin şeyi.
Ha, aç bakalım şunu, ne yaptınız?
Yegeni.
Bu ekmeği töktük.
Hani ekmeği döktünüz. He.
He.
Şimdi bunlar hamur.
Ha?
Burada ekmek pişecek. Şey yapacak.
He he. Senden de sabah kaldım işte, dedim ki Gülcan burada dur, ben de hamur edem de pişirek bari de.
İyi.
Gülcan yarın nice dedim, ben sana yarın işim var. Hamur ekmek pişireceksin, yerleştireceksin.
Evet.
Ben bari pişireceğim.
Yıldıray tut bakalım şunu bana.
Boşa sıkıntı ettim aslında ama.
Evet.
Evet, sepet arkada gidiyor.
Zeytin topladık.
Ha, İndiray, Asil, selam söyledi hepsi.
İnsanlar hep yattığımızı düşünür ama yani birimiz şeyde
Gülcan. Onlar
Fatma'ya da selam söylesin çocuklara.
demin birisi söyledi.
yanımda Fatma'ya selam söylesin. Gülcan değil.
İstanbul'da nefes alıyorum, Artvin'de yaşıyorum diye. Biz de Artvin'de nefes alıyoruz, köyde yaşıyoruz.
Aynen öyle.
Evet.
Baban da dedi ki ya fırını görüşmediler.
Herkese selam. Yatmıyoruz arkadaşlar. Bazen böyle işte çalışıyoruz.
Hep kapılara
Ushumlu olduğumuzu gösteriyoruz.
Evet.
Ya şundan bas, cumartesi günü neden?
Evet.
Abi burada. Yağlar mağlar çıkarsa öyle gitti.
Evet, zeytin topladık. Sepeti aldık. Zembili de elimize aldık böyle. Şimdi yavaş yavaş öğlen molası verdik. Evet. Evet, buradan aşağı uçtun gittin. Uçmayacaksın, ayakta kalacaksın arkadaşlar. Ya maşallah size, ne yapıyorsun şimdi burada? Hafız amca.
İşte abi yeni işte geldi de geldi de küçük kahvaltı yedik.
Enişteye bizim köyde
Bulduğumuzu yiyor.
böyle mi hürmet ediliyor?
Tabii daha hürmet eden bu kıymetliydi de şimdi ben de misafir geldim ne yap?
Sen de misafir geldin he?
O en iyi
Evet, evet.
Afiyet olsun.
nimetler soframızda.
Tabii tabii.
En iyi nimet.
Rabbimin verdiği nimetlerin hepsi burada.
Kasım, sayın gel sen de.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ne topluyorsun? Ne topluyorsun? Ne?
Yoğurt içersin mi? Yok. Hayır. Asıl.